Bu şirketleri, bu platformları seçerken neye dikkat etmeleri gerekiyor sizce?
Burada sınırsız kampanyalar olduğu zaman bu şu anlama geliyor. Sınırsız kampanya demek biri burada avlanacak anlamına geliyor. Çünkü kimse bedava bir şey vermez. Kimse bedava bir para dağıtmaz. Ama bunu bedava para toplayabilmesi için çok iyi para dağıtması gerekiyor. Bunu da gayet güzel yapıyorlar. Burada yasal mevzuat maalesef şu anda bunu önlemiş değil. Bu işleri yaparken başta mutlaka bir kurumsal altyapısının incelenmesi gerekiyor. Bu şirketin bir karşılığı var mı? Bunun bir ticarette mevzuatı var mı? Bizim hukuk sistemimizde bunun bir yeri var mı? Tanımlanmış bir tarafı var mı? Ve karşılıklı bir anlaşma mümkün mü? Bunu bir metin olarak söyleyebilirim. Sadece internet ortamında dolaşan kısa sözleşmeler değil tabii. Okudum, anladım, kabul ettim, geçiyorum öbür tarafa. Bu da olmaması gerekiyor. Kurumsal altyapısı, uluslararası tanımlanmış herhangi bir devlet var mı? Bu kripto paranın alt kriptolarla ilgili, paralarla ilgili bir devletin tanımladığı bir karşılığı var mı? Baktığımız zaman çoğunda, hemen hemen çoğunda bir karşılığı yok. Devletler bunu tanımlamış değil. Devletlerin tanımadığı, hukukun tanımadığı bir yatırım aracı olarak görünen fırsatçı yaklaşımlar tamamen mağduriyet söz konusu. Tabii ki kurumsal altyapılarının incelenmesi lazım, hukuki karşılığının olması lazım ve elbette uluslararası bir ülkeler nezdinde tanımlanmış bir para mıdır? Bunun da tanımlanması gerekiyor. Aksi halde dijital ortamında sadece şifrelerin el değiştirdiği bir platform olarak karşımıza çıkacak.